Mücadeleye Gaziantepspor takımı başlıyor. Sergey cezalarında 6 arkadaşı var. İşaret geldi, atışı kullandı. Bir kafa oyun alanının dışına. Out. Kaptan Erkan iyi paslaşmalar. Gencay sol tarafa bıraktı Muharrem. Muharrem orta şansı yakaladı. Ortayı gönderiyor. Bir şut. Son anda kaleci Erten. İnanılmaz bir şanstı. Harika bir şut, harika bir kurtarış. Direğin de yardımıyla önemli bir fırsat. İlker orta şansı yakaladı. İki arkadaş ceza alanındaydı. Bir vuruş üstten out'a gidiyor. Kankva. Ramazan. Ramazan'ın pası. Ufuk hareketli ceza alanında büyük tehlike ve top ağlara gidiyor. Angan topu filelere gönderdi. Gaziantepspor 1-0 önde. Savunmanın boşluğundan faydalanıyor. Feridun'dan ilk kez sıyrıldı o noktada. Ve Davi Angan'ın golüyle Gaziantepspor 47. dakikada 1-0 önde. Biz de bu golü notlarımız arasına alıyoruz. Erkan havalandırdı. Ramazan'ın baskısı var. Ramazan önüne aldı. Ramazan vuruyor. Kaleci Erten. Abdülkadir. Emre nefis. Şut şansı, Emre vuruyor. Lokman.
Geliyor, garanti oğlum, ayakta kal, ayakta kal.
Feridun koştu, kontrol etti, kaybediyor. Angan bir kez daha ceza alanına çevirdi. Abdülkadir Kayalı. Abdülkadir vuruyor. Top oyun alanının dışında out. Angan sıyrıldı rakibinden. Soldan yine geldi. Angan çeviriyor. Emre'den önce savunmadan seken top. Putsila vuruyor. 2-0 oldu. Gaziantepspor farkı 2'ye çıkardı değerli izleyiciler. Dakika 72. Gaziantepspor Putsila'nın golüyle farkı 2'ye çıkardı. Ayak koyan oyuncu Doğanay'dı. Putsila bıraktı. Abdülkadir Kayalı hızlı çıkıyorlar. Sergey sağ tarafa doğru Kankva'ya. Kankva Lokman kalesini terk etti. Pasını veriyor arkadaşlarına. Offside yok. Doğanay 3-0 yaptı. Hayır, offside. Bayrak kalkıyor Doğanay için. Topla buluştuğu ana kadar bekledi. Değerli izleyiciler, Barış Yüksektepe dokunduğu anda da bayrağını kaldırıyor. Uzaklardan bir şut Mehmet'ten, direkten döndü. Mehmet Tosun. Maçın başından beri büyük efor sarf ediyor Mehmet. İşte direkten dönen şutunu izliyorsunuz. Raytoral ve değerli izleyiciler, karşılaşmanın son düdüğü geldi. Gaziantepspor 2-0 karşılaşmayı kazandı.